Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bu çok, çok güzel. Hırkalar çok güzel. Aman Allah'ım. Ben gelin yelekleri, damat süeterleri yapıyorum ama bunlar da çok güzel vallahi bak. Buraya gelmenizi rica ederim. Herkes gelsin buradan modelleri beğensin, beğensin, Alsın.
Bak. Gelmeye bile gerek yok.
Aynen, Aynen.
Seçin, beğenin, alın. Kargoyla her yere gönderiyor.
Ben hani güvenemedim. Dedim ki gideyim kendim beğenim, kendim alayım dedim.
Şimdi güvendin mi?
Güvendim.
Burada iki müşteri de üst üste denk geldi artık.
Aynen.
Sen de güvendin mi abla?
Aynen.
Senin de sesin gelsin.
Çok güzel.
Gönül rahatlığıyla gelip alabilirsiniz.
Aynen. Şunu da açabilir miyim?
Aç. O da pantolonlu takım. Aç ablam, ona da bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu da çok şık.
Ay, <laughs> benim torunuma hepsi yakışır. Benim altın bebeğime hepsi yakışır ya. Çok güzelmişler.
Bak.
Maşallah. Maşallah.